Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh, ashab-ı kiramın büyüklerinden olup, dünyadayken cennetle müjdelenen 10 sahabiden biridir. İslam için ilk kan akıtan, ilk ok atan ve ilk ok yiyen sahabedir. Aynı zamanda İran'ı zapt eden ordunun komutanıdır. İsmi Sa'd, künyesi Ebu Vakkas'tır. İlk Müslüman olanların yedincisidir. 17 yaşındayken Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın vasıtasıyla Müslüman olmuştur. Müslüman olmasıyla alakalı olarak şöyle anlatılır. Müslüman olmazdan önce bir rüya görür. Rüyasında zifiri bir karanlığın içindeyken birdenbire her tarafı aydınlatan parlak bir ay doğar. Bu ayın aydınlattığı yolu takip ederken aynı yolda Zeyd bin Harise, Hazreti Ali ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anhumun önünden ilerlediklerini görür. Onlara sorar, siz ne zaman buraya geldiniz? Onlar da, şimdi geldik diye cevap verirler. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh, gördüğü bu rüyadan 3 gün sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geldi ve kendisine İslam'ı anlattı. Bu esnada kalbinde İslam'a karşı bir sevgi ve muhabbet hasıl oldu. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürdü ve Resulullah'ın o yüce huzurunda çağlayarak iman edip sonsuzluk kervanının yolcularından oldu. Nesebi hem baba tarafından hem de anne tarafından Peygamber Efendimizle birleşir. Babası Malik bin Uheyb bin Abdi Menaf bin Zühre bin Kilabi Kureyşi'dir. Annesi ise Zühre oğullarından Hamne binti Ebu Süfyan'dır. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh, Müslüman olunca annesi bu durumu kabullenemedi ve oğlunun Müslüman olmasına çok sinirlenip onu İslam dininden döndürebilmek için çeşitli yollara müracaat etti. Oğlu Sa'd'ın kendisine karşı olan derin saygısını ve bağlılığını bildiği için bunu kullanarak onu İslam dininden döndürmeye çalıştı. Dedi ki, Allah hısım ve akraba ile ilgilenmeyi, anne babaya daima iyilik etmeyi emrediyor diye söyleyen sen değil misin?
Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh evet deyince annesi asıl maksadını ortaya koyarak şöyle söyledi. Ey Sa'd! Vallahi sen Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem getirdiklerini inkar etmedikçe ben açlık ve susuzluktan helak oluncaya kadar ağzıma bir şey almayacağım. Sen de bu yüzden anne katili olarak insanlarca ayıplanacaksın. O güne kadar annesinin her istediğine evet deyip bir dediğini iki etmemişti. Ama şimdi annesinin bu isteği sıradan bir istek değil, dini ve imanıyla alakalıydı. Allah'a ve Resulüne bütün kalbiyle iman etmiş olan Sa'd İbni Ebi Vakkas, annesinin bu isteğini kesinlikle kabul etmedi. Annesi de bu konuda inat edip açlık grevine başladı. Kadın ne yiyor ne de içiyordu. İnatla oğlunun dininden dönmesini istiyordu. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh bu konuda ne kadar kararlı olduğunu annesine şu sözlerle ifade etti. Ey anne! Allah'a yemin olsun ki senin 100 tane canın olsa ve her birini benim İslam dinini bırakmam için versen, ben asla dinimden vazgeçmem. Artık ister yemek ye, ister yeme. Annesi oğlundan böyle bir tepki beklemiyordu. Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın dinine böylesine bağlı olduğunu, imandaki kararını ve sebatını görünce çok şaşırdı, çaresiz kaldı. Bunun üzerine geri adım attı ve madem bu çocuk dininden dönmeyecek, öyleyse boşuna aç durmanın manası yok. Bari yemek getirin de yiyeyim dedi ve yemeye içmeye tekrar başladı. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh ile annesi arasında geçen bu hadiseden sonra Allahu Teala evladın anne ve babayı hangi hallerde dinleyip onlara tabi olması gerektiğini, hangi hallerde ise dinlemeyip onlara tabi olmaması gerektiğini bildiren ayet-i kerimeyi inzal buyurdu. Ankebut suresi 8. ayet mealen, Biz insana, ana ve babasına iyilikte bulunmasını tavsiye ettik. Bununla beraber, hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi bana ortak koşmak için sana emrederlerse, artık onlara bu hususta itaat etme. Dönüşünüz ancak banadır. Ben de yaptığınızı, amellerin karşılığını size vereceğim. İslamiyet'in ilk yıllarında Müslümanlar Mekke'de çok ağır işkencelere maruz kalıyorlar, müşrikler tarafından acımasızca eza ve cefa görüyorlardı.
Bundan dolayı ashab-ı kiram ibadetlerini serbestçe yapamıyor, gizlice bir araya gelip ibadet etmeye çalışıyorlardı. İşte bu baskı dönemlerinde Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh ilk Müslüman olan sahabilerden bazısıyla toplanmışlar ve Mekke'de Ebu Düb denilen bir vadide namaz kılıyorlardı. Müşriklerin ileri gelenlerinden Ebu Süfyan, o sırada henüz Müslüman olmamıştı. Birkaç müşrikle beraber yanlarına gelerek onlara baskı yapmaya, olur olmaz sözler söylemeye ve çok ağır ifadelerle kötülemeye başladılar. Onların bu hakaretlerine daha fazla dayanamayan ashab-ı kiram, müşriklerle birbirine girdiler. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh, eline geçirdiği bir deve kemiğiyle müşriklerden birinin başına vurup yardı. Bunu gören diğer müşrikler korkuya kapılıp kaçtılar. Müslümanlar da onları vadiden çıkıncaya kadar kovaladılar. Böylece Sa'd İbni Ebi Vakkas, Allah yolunda ilk kafir kanı döken sahabi oldu. İşte İslam tarihinde dökülen ilk kan budur. Hazreti Sa'd, bütün gazalarda ve birçok seriyelerde bulundu. Savaşlarda çok kahramanlıklar gösterdi. Mekkeli Müslümanların 3 bayrağı bulunuyordu. Bunlardan biri kendisine verilmiş, Müslümanların bayraktarlığını da yapmıştı. İslam'ın ilk zaferi olan Bedir Harbi'nde büyük kahramanlık gösterdi. Düşman saflarında bulunan, müşriklerin başta gelen komutanlarından, aynı zamanda en azılı din düşmanlarından olan Sa'd bin Ebil el-As'ı öldürmüştü. Uhud Harbi'nde de Müslümanların çok zor durumda kaldığı o sıkıntılı zamanlarda metanetini yitirmemiş ve büyük bir cesaretle kahramanca çarpışmıştı. Müşriklerin Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem saldırdığı anlarda Efendimizin yanı başından hiç ayrılmamış, adeta kelle koltukta düşmana karşı savaşmıştı. Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh ok atmakta çok maharetliydi. Her attığı ok isabet ediyordu. İslamiyet'te Allah yolunda ilk ok atan sahabi olup okçuların reisiydi. Uhud Harbi'nde 1000'den fazla ok attığı rivayet edilir. O, okunu yayına yerleştirip düşmana atarken, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, "At ya Sa'd, anam babam sana feda olsun" buyurmuştu. Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında, anam babam sana feda olsun diye sadece Hazreti Sa'd için dua etmiş, bunun dışında hiçbir kimseye böyle dua etmemiştir.
Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazvelerin birinde geceleyin Medine'ye dönüp geldiğinde, ne olurdu, salih bir kimse beni korumayı üzerine alsaydı buyurdu. Birden bir silah sesi duyduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu kimdir buyurdu. Benim Sa'd bin Ebi Vakkas. Seni buraya hangi şey getirdi? Yani buraya ne için geldin buyrulunca, Ya Resulallah aleyhissalatu vesselam, içimden bir ses, Resulullah yalnızdır, korkarım ki din düşmanları ona bir sıkıntı ve eziyet verirler dedi. Bunun için sizi korumaya ve hizmet etmeye geldim dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dua etti ve uyudu.